Hadi destekleyin beni.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Cüneyt. Bugün sizlerle birlikte Kervancraft oynuyoruz arkadaşlar ve ikinci bölümdeyiz. Yanımda Taha, Ege ve Ayaz var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Ay niye herkes yorgun?
Herkes çok yorgun. Beyler kasanaklar almıştık diyordunuz. Açın bakın.
Açtım, demir geldi.
Demir mi geldi?
Hı hı. Direkt sağ tıklayıp E basınca şey otomatik şey
Açın beyler. Havuç verdi Lord Spirit'e. Ayaz'a ne verdi? Beyler günlük ödül slash günlük ödül yazın.
altın verdi.
Oradan ödüllerinizi alırsınız. Ben de açıyorum. Bakalım bana ne verecek.
Geldim.
Bakın. Bu ne oğlum amına?
Beyler kazma verdi.
Bana altın ve altın verdi.
Beyler adaya ışınlanın. Gelin beyler toplan aday. Beyler oyunda en çok şey veriyor bu arada. Kakao çekirdeği, kaktüs farmı, işte şeker farmı falan veriyor. Bunlara özen gösterelim. Başlangıç kakao farmı iyidir. Diyorum ki 50k dinar biriktirelim. 50k dinar biriktirelim. Şey alalım. Madenci alalım.
Madenci. Ha olabilir. Evet.
Aynen. Beyler toplayın. Çalışın yani. Yapacak bir şey yok şu an. Biri mesela şey kassın. Beyler bir kişi ağaçla ilgilensin.
Çanklardan birini ağaç çankı yapalım. Diğerini kakao çankı yapalım.
Biri ağaçla ilgilensin. Ağaç fidanı atıyorum hacı al. Lord Spirit.
Ağaç fiyatını bana at. Ben ağaçlarla uğraşayım.
Yere attım bu arada. Hacım şey yapalım. Ben marketten sunucu markete
Bak şunun ağacını alsana. Şunun ağacı.
aynen alıyorum. Orman ağacı.
Hı hı.
4 tane aldım. Direkt büyüğünden dik hacı. Al hacı.
Toprağımız var mı? Hayal
Toprak
Hı.
Lordmuş. Lord öyle dikmeyeceksin kardeşim.
yok abi. Kanka öyle değil. 4 kare şeklinde oluyor. Kare şeklinde.
Sal bana.
Şey yapalım ya. Beyler ağaçları şey yapsın.
Eyvallah.
Taha yapsın. Ayaz şeyle ilgilensin. Ayaz'la ikiniz şey ilgilenin hacı. Şu kakao farmıyla.
Tamam tamam.
Kakao farmını ekin büyütün.
Şu deliklerden
Bana odun atsana odun.
Al kankam. Şu tahta kürek falan var. Taş kazma var. Beyler slash kit yazın. Slash kit oyuncu yazın.
Tamam.
Kitinizi alın oradan.
Hı.
Taha ne örüyorsun kanka lan?
Aa, değil mi lan?
topraklar ağaç için lazım. Kaybolmasın.
Hacım onu kırmasaydın iyi.
Evet.
Dur biraz taş kazıyım da o zaman bekle.
Hı hı.
Hmm.
Bağırma lan milletin içinde.
Oy veriyorum.
İşim var.
Ta kaç kere oy verdin?
İkinci oyumu vereceğim şimdi.
Oha. Adam bir günde iki oy veriyor.
Nasıl vereceğim?
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Şey koysana hacı, sandığa koysana.
Nasıl? Nasıl?
Aa yanıyor. Üfle üfle. Oo.
Şey koysana, taş koysana Ayaz sandığa. Eyvallah.
Evet, ikinci oyumu da verdim.
Er, Erkek ya.
Ben niye veremedim?
Of erkek ya.
Cüneyt abi.
Hı. Beyler
Bu takımdan Menant gider mi?
nasipse bir gün inşallah.
Evet. Şu an izleyiciler istiyorsanız video like atıp abone olup bir de yorum yapmayı unutmayın.
Biz seninle şey yapalım bu arada. <clears throat> Kanka biz seninle şey yapak. Mob farmı yapalım ya.
Ha.
Gel hacım yanıma.
Hop var mı? Tamam. 15 katlı yaparım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hacı
Hayır ya, şu anda yeterince malzememiz yok. İlk önce
var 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 var.
ne kadar var?
Zombi doğmuş. Zombi doğmuş.
Hacım ben yeterince malzemeyi sağlayacağım ki katı para kazanacağız. Sorun yok ondan yana. Bize ondan ziyade şey lazım. Su lazım. Bunlar alınca gidiyor oğlum. Bu niye böyle?
4'e 4'lük yer yap o zaman bir yere.
Harbiden ha, şuraya bir. 2, 3.
Öyle değil, yukarı değil.
Ben bu taşyaları mı yaptın?
Ne yapıyorsun beyefendi?
Bağırma lan milletin içinde.
Tamamdır. 3.
Hayatçım taş var mı? Hayatçım.
Hacım o taşları kırsana arkamızı temizliye temizliye.
Tamam.
Çünkü taş çok lazım olacak onun için. Yere atıyorum taş. Bu arada Dairot sen şey yapsana kanka, odun üretsene bize, odun lazım. Odundan odun da marketten almayalım.
Kim yukarıdan bir şey attı ya?
Ben attım.
Odunu ayarlayacağım da.
Bir yardım edecek.
Kanka bu ne için?
Etrafına şey çek. Farm için.
Ha. Zaten bu 19 metre yukarı çıkacağız ya. 27 blok.
Ay yaratıkları orada kesmeyeceğiz ama.
Aynen burada keseceğiz de. Hacı biz şimdi başladık mı bitiririz. Sen bize bir odun üret de. Bir stek iki stek odun lazım. Lord alsana kanka şunu.
Alayım. Yukarı doğru çıkıyorum ben. Oha maşallah.
Çık kanka. Sayalım bu arada. Kaç blok?
Ben çıkıyorum.
2. Şununla dahil mi?
1, 2,
3. Sen say hacı, ben sana eşlik edeyim ya.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
İskelet ne arıyor lan burada?
Lan oğlum düştü.
29, 30. Bir dakika, 3 blok aşağı ineceğim. Ben daldım gittim ya. Heh tamam.
İn kanka aşağıya.
3 blok daha aşağı indim.
Hatta 28 mi yapsak garanti olsun.
Yok ya, fazla yukarı yapmayalım.
Ağaç fidanları ki ne yaptınız? Nereye koydunuz? Ağacı toplayan kimdi?
Hacı iki tane fidan bende var. Lord'da olmalı. Lord.
Bende hiçbir şey yok valla.
Sandıktan yemeği kim aldı bana? Benim.
Kanka o senin miydi? Ben direkt aldım ama kullanmayan birisi sandım.
Aha.
Gel
Hacı 8 blok.
Şey ya.
vereyim ben sana. Aşağıdayım.
Ölürsem gitmesin diye bırakmıştım da ondan sonra çözmüştüm.
Sen misin? Hayır. Kanka al kanka.
Kanka 3 blok şekli 2 idi değil mi?
Aa, atamıyorum.
Ha, doğru.
Envanterini atamıyorum. 8'i abi.
Al kanka şunu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bizim demir ihtiyacımız var. Demir yok.
Şeyden çıkmıyor mu ya madenden?
Jeneratörden mi?
Hacı bu arada mob düştüğünde aşağıda direkt ölecek ha. Bizi öldürmeyeceğiz.
Hayır. Ölecek kadar derin yapma.
Aa.
Hacı ölsünler ki direkt uğraşmayalım.
Ya olmazsa
Hayır.
XP alamayız.
XP geliyor o zaman. Kendin kesersen XP de geliyor.
otomatik yaparız. XP kasmak istemiyorsak otomatik yaparız. Şöyle bir şey yaparız. Kamp ateşi koyarız.
Bir blok aşağı kırar koyarsın. Heh, kamp ateşi evet. Kamp ateşi de kesiyor ya.
Tabii XP gelmeyeceği için.
Tamam bu şekilde iki sıra yapıyorduk değil mi bunu?
Ya da magma bloğu da olur.
Şöyle.
Evet 2.
En iyisi şey ya, kamp ateşi. Ben onunla yapmıştım kamp.
Evet. Hem daha kolay yapması falan.
Beyler event başlıyor.
Event. Ne event acaba? Envanter bir sürü değerli item verecek.
Envanterinizi açın.
Demir blok, elmas
16 da oğlum başka bir şey isteseymişiz valla.
Oy demir blok 16 tane.
Altın,
Oy altın.
elmas, elmas verecek, zümrüt verecek, kömür de verecek.
elmas.
Ondan sonra ikişer tane kasa anahtarı verecek her kasadan.
Oğlum envanterde yer kalmıyor lan o zaman.
Nereden biliyorsun dayı? Oynadın mı daha önce?
Bak event kasası. Bundan spawner çıkabiliyor.
Oha kanka sen bunu nereden
Akıyor bu akşam maşallah.
biliyorsun?
Aynı bu sunuculardan çok oynamıştım. Ya siz her türlü oyunları oynamışsınız.
Kaçıyorum.
Benim çocukluğum Minecraft'ta geçti.
Kaçıyorum.
Başka hiçbir oyun
Vay koçum benim.
oynamadım.
Lan düştüm lan. Tamamdır ya, başka anahtar vermez.
Yok bitti dedi ya. Sayın Bey alır mısınız?
Hayır. Haber.
Allah'ım inşallah spawner çıkar. İnşallah spawner çıkar. İnşallah inşallah. Totem yapıyorum.
Ne
Tamam, içeriği kapattık zaten.
Tamam ya, yeterince odunumuzu topladık.
Ne bistek de bana tuzak kapsat, ben ne yapayım?
Ya.
Fırlatacağım.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.